Merhaba arkadaşlar. Evde kal Singer var diyerek yine başlıyoruz dikişimize. Şimdi sizlerle birlikte şöyle bir küçük bir anahtarlık dikeceğim. Yine fermuarlı bir çalışma olacak. Bunun için kumaş yine çok küçük kumaşlar, artan kumaşlardan yapacağız. Sıkıştırılmış elyaf ve 2 adet kumaşım var bu şekilde. Ölçülerini hemen söylüyorum. Ölçülerde 16 santime 12 santim, 2 adet poplin kumaş, bir sıkıştırılmış elyaf, küçük bir fermuar, yine metre işi fermuar kullanıyorum. Şöyle bir artık fermuarım vardı, onu değerlendireceğim. Buradaki bağcık için de önce şimdi bağcığımı hazırlayacağım zaten. Bağcığı da yine böyle bir şerit, ne kadar, bunu siz kendiniz de aslında dilediğiniz kalınlıkta yapabilirsiniz. 4 santimde 4 santime 22 santim şeridim var. Bunu ütü katıyla şöyle karşılıklı katladım. Ütü izimi yaptım. Tekrar katlıyorum. Bakın şu şöyle. Sonra bunu düz dikişle dikeceğim. Önce onu hazırlayalım. O hazırda dursun. Şöyle yapalım. Düz dikişte hemen tek tarafından dikerek kaydıralım. Biraz da bunu kaydıralım. Şeridim hazır. Şu iplikleri fazlasını keselim. Şimdi sıkıştırılmış elyafı koyuyorum. Üzerine yine kumaşımı astarlı kumaşı da aynı kumaştan yaptım. Farklı renkte yapabilirsiniz. Farklı malzeme kullanabilirsiniz. Yine fermuarımı Şu dar kısmı dikeceğim. Fermuar bakın şöyle ayırıyorum. Yüz yüze yerleştirdim. Bir tarafında fazlalığı bırakıyorum ki fermuarı rahat takabileyim diye. Astarı da yüz yüze yine üçlü olarak dikeceğim. Şöyle yerleştirdim. Hepsini birden tek seferde dikeceğim ama önce fermuar ayağımı takıyorum. Rahat bir dikiş yapabilmek için. Şöyle yerleştirdim. Düz dikişle fermuarımı da dikiyorum. Aynı tarafta diğer tarafı da aynı şekilde yapıyorum. Yine fazlalığını bir tarafta bırakıp fermuarımı yerleştirip, isterseniz siz tabi iğneleyebilirsiniz. Ben pratikten yapıyorum. Bu tarafını da diktim. Fazla ipliklerini de kesiyorum. Şimdi yüzünü çevireceğim. Şöyle yapalım. Yüz tarafı çeviriyorum şu boşluktan. Şöyle bir tırnak ütüsüyle bastıralım. Fermuar takmadan önce şuraya bir dikiş geçebiliriz aslında. Astara sıkışmasın daha sonra fermuarla birlikte sıkıntı olur. Bakın yine fermuar ayağıyla düz dikiş olarak düz dikişini de yapıyorum.
Şimdi fermuar başlığımı takacağım. Fermuar başlığını takarken şöyle eşleştirerek, kaymasın çünkü ayrı parçalar. Eşleştirerek şöyle bir çapraz kesim yapıyorum. Fermuar başlığımı buradan şöyle geçiriyorum. Bakın rahat bir şekilde taktım. Şimdi bunun tekrar tersini şöyle çevireceğim. Bu kısmı dikeceğim. Bağcığı koyarak dikeceğim. Bağcığı iç tarafına yerleştireceğim. Şöyle. Bakın. Biraz boyunu kısaltabilirim bunu. Bağcığı şöyle iç tarafa yerleştirerek şu kısmı dikiyorum. Yine düz dikişle. Ayağımı değiştiriyorum. Standart baskı ayağını dikiş için takıyorum. Fermuar ayağıyla işimiz bitti çünkü. Şimdi yan tarafını birleştireceğim. Kalın yerlerde dikkatli dikin. Makinenize zarar vermeyin. Şöyle astarı da düzeltelim içten.
Şimdi bir tarafını diktim. Şu ipliğimizi de keselim, kalmış orada. Şöyle düzeltiyorum. Bu tarafı da tam ters açı yaparak bakın şu şekilde dikeceğim. Ki şu görüntüyü yapabilelim. Yine fermuarımı şöyle yukarı doğru itiyorum. Biraz payı fazla. Biraz içten dikeceğim bunu. Şöyle. Burayı da yine düz dikişle birleştiriyorum. Bakın buranın da dikişini diktim. Fazlalıkları kesiyorum. Dilerseniz şuraya sürfile geçebilirsiniz. Atan bir kumaş olmadığı için ben geçmeyeceğim. <clears throat> Çantamı şöyle yine çeviriyorum yüzünü. Küçük bir anahtarlık cüzdanı oldu. Şöyle bir lastikle de fermuarın ucuna tutma yeri yapabiliriz. Bunun ucuna boncuk takabilirsiniz. İsterseniz farklı şekillerde de yine süsleme yapabilirsiniz. Bakın çantamız, anahtarlığımız daha doğrusu hazır. Böyle anahtarlarınızı içine yerleştirebilirsiniz. Çantanızda istediğiniz anda bulabiliyorsunuz. Bulmanız kolay oluyor anahtarlarınızı. Ve taşımak, muhafaza etmek de kolay. Sapından tutup taşıyabilirsiniz. Siz de bunu evinizde çok rahat artık malzemelerden yapabilirsiniz. Evinizde kalın, Singer'de kalın.